Göstereyim nereye değil. Arkadaşlar, biliyor musunuz? 40 abone, 39 civarında bir abone olduk. Bize sürprizimi şimdi yapalım, hadi geçelim. Bilmem hatırlar mısın? Evet arkadaşlar, patlatıyorum. 40 abone olduk. Patlatıyorum.
Senin ağzın yüzün. Toplayacaksın onu.
39'a 40 civarında olduk. Şimdi temizliğini de yapacağız. Onu kim bakacak? Onu da birlikte yapacağız. Bilmem hatırlar mısın? Bekleyin.
Çınar topla. Topluyorum. Yoruldum oğlum, topluyorum.
Oğlum buraya kadar da gelmez ya. Arkadaşlar bunları da üşenmeden yaptım ha. Siz oradan görmediniz ama bu çok. Şöyle. Allah. Oğlum.
Sonra da geliyor.
Gözlerim melek. Arkadaşlar size çok teşekkür ediyorum. Sayenizde 39-40 civarında olduk. Kerem, bu videoyu izliyorsan sana sözüm vardı. 40-30 civarında olunca sana Don't Twister alacaktım. Alıyorum. İyi tamam, sana da 10 TL verecektim dermişim. Ama kim aboneden çıkarsa Kerem. Kerem sana bağlı. Sen Kerem ananı var ya. Ay pardon, sana demedim kanka. Ananı ya. Uf, Onu sana alacağım. O yüzden Kerem, sen hangi telefondan abone olacaksan bilmem. 40 olacağım. Bakacağım şimdi, 40 olmazsam bitti. Bu sefer sürpriz yaptık ya. Hadi bay bay.